Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Bugünkü sohbetimizde Allahu Teala'nın bize hediyesi olan Recep-i Şerif ayının faziletinden ve Recep-i Şerif ayında yapılması icap eden ibadetlerden ve dualardan kısaca bahsedeceğim. Eşhuru hurumdan olan, yani haram aylardan olan Recep-i Şerif ayı, Şehrullah yani Allahu Teala'nın ayıdır. Bu aya oruçlu girmeli ve bu ayda çokça iltica etmelidir. Recep-i Şerif ayının birinci günü oruç tutanlara 3 senelik, ikinci günü oruç tutanlara 2 senelik, üçüncü günü oruç tutanlara ise 1 senelik nafile oruç sevabı verilir. Üçüncü gününden sonraki her gün için birer ay oruç sevabı verilir. Bunu ise Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bildirmiştir. Bu ay yani Recep-i Şerif ayı Cenab-ı Hakk'a mahsus bir ay olduğu için Zat-ı ilahiyi bildiren İhlas suresini çokça okumak lazımdır. Bilhassa bu aya hürmet olarak günde en az 11 defa İhlas suresini okumalı. Kelime-i tevhid yani La ilahe illallah Muhammedun Resulullah, istiğfar yani Estağfirullahel azim ve salavat-ı şerife yani en kısası Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed okumayı ihmal etmemelidir. Recep ayının ilk gecesi bir tesbih namazı kılınması tavsiye olunur. Ayrıca Recep-i Şerif'in ilk 10 gününde kılınması tavsiye olunan 10 rekatlik namaz da ilk gecesinde kılınabilir. Önümüzdeki günlerde bu namazın kılınış şeklini inşallah detaylı bir şekilde anlatacağım ve faydasını da anlatacağım. Recep-i Şerif ayında her gün başında ve sonunda 7'şer Fatiha-i Şerife ile birlikte 100 İhlas-ı Şerif okumak da çok sevaptır. Bu ayda mümkün olduğu kadar hatmi enbiya yapılmalı ve oruç tutulmalıdır. Hele hele günlük paylaştığım Tıbbi Nebevi kanalındaki duaları muhakkak dinlemelidir. Bu ayda oruç tutmalı ve bu orucu mümkün ise Recep ayının 13, 14 ve 15. günlerinde tutanlar Eyyam-ı Bıyız'da oruç tutma sünnetini de yerine getirdiklerinden dolayı nice hastalıklardan şifa bulurlar. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz her Arabi ayın 13, 14 ve 15. günleri oruç tutarlar. Bu günlere Eyyam-ı Bıyız denir. Bu günlerde oruç tutanların vücudundaki hastalıkları Cenab-ı Hak teker teker çıkarır.
Muhterem din kardeşlerim, Recep-i Şerif ayı hayır ve bereket aylarının anahtarıdır. Recep-i Şerif ayı ziraatin ekileceği, Şaban-ı Şerif ayı sulanacağı, Ramazan-ı Şerif ayı ise ziraatin hasat edileceği ay gibidir. Recep-i Şerif ayını yine başka bir misal ile anlatacak olursak, sene bir ağaç gibidir. Recep-i Şerif ayı yaprak açma zamanı, Şaban-ı Şerif ayı tomurcuk zamanı, Ramazan-ı Şerif meyve verme zamanıdır. Müminler de bu meyveleri toplarlar. Öyleyse bu ayların hakkına riayet etmeli, ibadetler ile ihya etmeli ve günahlardan sakınmalıyız. Recep-i Şerif ayı hakkında anlatılacak o kadar bilgiler ve kıssalar var ki, sohbetimizi kısa tutmak babından bu kadarı yeter diyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde kısa kısa diğer faziletlerinden anlatmaya çalışacağım. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere. Allahu Teala'ya emanet olunuz.